Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Merve Mutfakta'dan bugün çikolata parçacıklı kurabiye tarifiyle geldim. Tarife başlamadan önce e, bunun gibi diğer tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. E, abone ol butonunun yanındaki bildirim ziline tıklayarak da bütün tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Yapacağınız yorum ve beğenilerle de bana destek olabilirsiniz. Emoji dahi olsa, nokta dahi olsa yaptığınız her bir yorum benim için çok çok değerli. Evet, tarife başlayalım. Derin bir kaba iki yüz elli gram oda sıcaklığında margarin ya da tereyağı alıyorum. Kesinlikle oda sıcaklığında olmalı, yumuşak olmalı. Üzerine bir adet yumurta ilave ediyorum. Bir çay bardağı da sıvı yağ döküyorum ve çırpma teliyle karıştırmaya başlıyorum. Çatal da kullanabilirsiniz. Dilerseniz elinizle de karıştırabilirsiniz. Bu kıvama gelince böyle bu şekilde bir su bardağı dolusu pudra şekeri, bir su bardağı nişastayı ilave ediyorum. Nişastanın buğday veyahut mısır olması hiç önemli değil. Yeniden çırpmaya başlıyorum. İyice homojenize bir kıvam oluyor. Evet, bu kıvama geldikten sonra tam beş su bardağı elenmiş unu ekliyorum. Ama kısım kısım ekliyorum. Çünkü unun kıvamına göre kurabiyenin kıvamı da değişkenlik gösterebilir. Unun birazını ayırdım gördüğünüz gibi. Bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Bir çimdik de tuz atıyorum. Tuzu artık öğrenmişsinizdir. Tatlı hamurlarımda olmazsa olmaz malzemelerimden biri. Ve yoğurmaya geçiyorum. beş su bardağı unun tamamını ekledim ben. Böyle bir kıvam olacak hamurum. Ele yapışmayan. E, ve bir su bardağından biraz az bitter çikolata parçalamıştım. Onu ilave ediyorum. Siz dilerseniz bir su bardağı kadar damla çikolata ya da sütlü çikolata kullanabilirsiniz. Çikolata erimesin veyahut yapışmasın diye hafif hafif parmaklarımın ucuyla yoğuruyorum.
Evet, hazır. Çok lezzetli bir kurabiye. Özellikle çocuklar bayılarak yiyor sütün yanında. Böyle ceviz büyüklüğünde parçalar halinde şekil veriyorum. Yuvarlak şekil verdim ben. Bu kurabiye dondurma e, kaşığıyla da çok güzel şekil alıyor. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında on yedi ila yirmi dakika arasında pişmeye bırakıyorum. Kıvamı da dokusu da bu şekilde. Tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar izleyenler aşağıya e, yorum bırakabilirler. Daha sonraki tariflerimde görüşmek üzere.